Evet arkadaşlar, Oyunsuz Yapamayanlar TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayacağız, Euro Truck oynamayacağız, BMW 3 oynamayacağız ve şey oynayacağız, Agario oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu bir kez oynadıktan sonra artık bana şey geldi, takıntı geldi, artık oynamaya devam edeceğim. Yine dördüncülükte devam ediyoruz. Her zaman sıralamadayız ya. Böyle şey olur mu ya? Ben çok iyi oynadığım için hiç kimse beni geçemiyor. Şuraları alalım. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Abicim ne oluyor öyle ya? Ne yapıyorsun sen kanka? Birazcık saygı ol ya. Bir üçüncülük çıkartırsam. En büyüğü o galiba server'ın. Ama ben ondan daha çok büyüyeceğim arkadaşlar. Korkmayın. Bu video birazcık uzun sürdüreceğim arkadaşlar. Elimden gelen en büyüğünü yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar büyüyecek. Geçen bölümde birinci olmuştuk ve sonrasında pırt olmuştuk arkadaşlar. Bu videoda ama öyle olmayacak. Bu video daha değişik olacak arkadaşlar. Çok konuştum yine. Şöyle şunların etrafını dolanalım böyle. Geçen şu patlatıcıları bir değdik. Buf, patladık böyle falan. Sinirim bozuldu, ondan sonra oynadım. Lan bu ne yapıyor? Ha, akıllı adam, akıllı. Akıllı adam. Dur. Gel buraya. Ha, ölecek tabi, hemen nasıl kaçıyor görüyorsun değil mi? İkincilikle seyir ediyoruz arkadaşlar. Şu üçüncülük. Ya ben niye hep durmadan bunu söylüyorum ya? Şöyle. Hop dur gel buraya. Gel birader buraya, gel gel. Şöyle F5'lere F6'lara doğru inelim arkadaşlar. Ama önümüze gelen şeyleri tabii ki de alalım. Oha, çüş, deve. Lan bu benden de büyük. Kesin bu server'ın birincisi abi, ben sana söyleyeyim. Evet, işte dediğim gibi bu server'ın birincisi. Biz bunun kadar mı büyümemiz lazım? Oo! Büyüyemeyiz abi, anlaşıldı yani bizim durumumuz. Tabii abi, imkansız yani, adam sayfayı kaplar. Şöyle.
Bak şunu almam lazım. Lan dur dur dur. Gel. Gel buraya sen gel. Gel gir abim ya, korkma abim. Dur abim dur. Olur mu öyle şey ya? Geleceğim buraya, korkma. Ya bırak git ya. Büyüyecek ondan sonra. Ondan sonra beni yiyecek. Şöyle alta doğru devam edelim. İkincilikle devam ediyoruz. Hiç kımıldamıyoruz çünkü benden büyük var. Onun oyundan çıkması lazım arkadaşlar. O oyundan çıktım ben kazanırım. Yani onun oyundan çıkmasını bekleyeceğiz. Umarım ki yabancı biri değildir. Aa, bu üçüncülüğe düştü. O adam benden çok büyük demek ki. Evet, çünkü yanımdaydı o adam, büyüyordu. Ya oğlum şimdi bana artistlik yapmayın böyle. Oo Bay Mirza. Sen benden büyüksen ben de senden büyüğüm. Gelmiş. Oğlum adam şeyi de geçti, öbürünü de geçti lan. Bugün çok inatçı kişiler var arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Biz o üçüncülük. İlk bölümde birinci olmam da bir şey arkadaşlar. Yani ben ilk kez oynadım. Ya yalan atmıyorum tabii ki de ilk kez oynadım. Birkaç kez belki arkadaş açmıştı, bakmıştım böyle oyunda filan. Ama yani genellikle ilk kez oynuyorum. Bu oyun stres oyunu gibi bir şey ya, böyle insan ne varsa stresini alıyor. Şöyle onu yemem lazım ama ben yemem. Şunun yanında böyle dolaşsak acaba güzel olur mu? Hop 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 bölüneceğiz. Beşinci olduk ya. Atakan bile geçti bizi. Ben çok yavaş büyüyorum ya. Aa, Bar Mirza'yı geride bıraktık. Dur şunun yanını yiyeyim böyle. Şuradan alayım bak, ben buradan geçinirim ha. Şöyle. Yavaş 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 yavaş.
Ya buraya. Aa, bölünüyor gerizekalı. Aa mal. Seni mal. Aha dur. Ya düzgün oyna. Mal ne yapıyor? Al işte öldü, dur. Şunu alayım bari. Öğütüyor işte. Oo, birinci kayboldu arkadaşlar. O adam gitti. O adam gitti ya, bana yeter. Atakan'ı geçeriz biz. Atakan fazla büyük değildi galiba. Evet. Şöyle devam edelim. Şu an C3'teyiz. C3 bir sıra ismi gibi oluyor. Bay Mirza Atakan önüme geçti. Lan burada ne var böyle? Ye şunu birader. Hop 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 hop. Ay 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 ay, yine mi buradasınız? Ay. Ay size gidi sizler. Ay ay ay. Ay her zamanki gibi. Gelin bana. Lan, lan dur, dur. Ha, ne oldu, hemen kaçıyorsun öyle? Bayağı büyüdük. Salam biri orada durmuş öyle, sanki seni yiyemeyeceğiz, biz görmeyeceğiz serverda. Allah'ım ya. Ne güzel öldürdüm ama ya. Çok güzel yedim. Salak etrafında dolandı. Öldü. Patladı. Ay ama geçemedik ha Bay Mirza'yı. Adam iyi oynuyor demek ki. OMG yazdı birisi. Hop hop, ne oluyor ya? Geçen de böyle olmuştu. Bir daha hareket yapayım mı? <laughs> Bu hareketi çok seviyorum ya. Evet arkadaşlar, şarkı dinleyelim ya, böyle sessiz sessiz oynamayalım. Ama şu oyunu durdurursak ölürüz kesin de. Şey yapalım, dur. Hemen 5 dakika ya. Şöyle dur ortada. YouTube hemen çabuk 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 çabuk, hızlı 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 hızlı, en altta şarkılar vardır. Tamam. Hadi öldük. Birbirinize girin. Birbirinize girin, büyüyün. Büyüyün çabuk. Tek sıra halinde hadi. Oğlum büyüsenize lan. Oğlum bak birbirimize girelim, olmaz böyle.
Şarkıyı açıyorum. Lan dur. Evet. Şöyle. Birleşin. Birleşin. Lan birleş. Heh. Sen onu ye. Sen onu ye. Dur. Sen onu ye. Ha tamam. Sen bunu ye gel. Gel. Dur. İkimiz bir arada gideceğiz. Dur. Lan büyük girin. Lan girin hadi. Lan dur, fake yapacağım. Fake yapacağım derken sonuncu olacağız ya. Üçüncü olacağız. Ha tamam. Şimdi bu ikisi birbirine bağlanması lazım. Yeah yeah. Ama belli bir büyüklüğe ulaşması lazım en büyük olanı. Tabi öyle bir sistem var. 6 kişilikten ikinciliğim. Oo, tamam tamam tamam. Birleşin. Birleşin. Fake yapıyorum şu an ama lan hadi. Heh. Eski halimize, yani bir hastalıktan sonra yeniden kendi halimize döndük. Ya ben nelere böyle şey yapıyorum ya Allah'ım. Çok aptalca fikirler ya. Bu arada skorumuz bayağı bir yükseldi. Geçen 1200 mü öyle, ay 1200 diyorum ya. 10.000 yapmıştık galiba, evet. Hatırlıyorum, öyle hatırlıyorum. Atakan yazdı birisi. O Atakan oyundan çıktı zaten, birinci benim. Yani bir çıksın var ya. Birinci benim yani. Gel. Kaçma. Kaçma, gel buraya gel. Kaçma. Evet, şarkı dinliyoruz. Tamam tamam tamam. Sonra YouTube amca bize kızıyor arkadaşlar. Olmaz yani. Şu an eğildim çünkü ayağımı kaşıdım. Oo. Bu ne zaman büyüdü bu kadar ya? Aa salak. Hadi lan. Lan kaç kaç kaç. Atakan. Atakan yapma. Birader olur mu öyle şey? Birader ben senin amcanım. Ya kaç kaç kaç. Lan dur lan dur lan. Tamam o beni şey yaptı ya. Sevdi ya. O, bak bana şey veriyor. Gördünüz değil mi? Beni abileri gibi görüyorlar. Çünkü ben onlardan daha güzel oynuyorum. Beni biliyorlar oynadığım şekli. O yüzden bu abimiz oynamasın bizde böyle filan diye geçiriyorlar yani. Yani. Gel buraya gel. Lan gel. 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 Onları yemeden ben onları yiyeceğim. Bu şarkı güzelmiş ya. DJ.
Evet. Bir anlık sessiz kaldım. Canım sıkıldı. An oraya oldu, buraya oldu. Bu oyunun saniyelisi vardı böyle 50 bir dakika, 50 dakika, 1 saat zaman veriyor. 1 saat sonunda kim birinci ise ona ödül mü öyle bir şey veriyor diye biliyorum ben. Tabii. Öyle bir şey biliyorum. Ya bakarız ona tabii de. Olmazsa ben ona girerim bakarım. Böyle hani PPA oluyor. Büyüdük. Ya Atakan sonuncu olur ha. Onlar ya ben arada kaldım tek. Onlar oynuyor vallahi nasıl. Ben niye kameranın çok burasında kaldım? Hop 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 birader ya ne yapma böyle. Oha yine Atakan öne geçti. Bunlar bence şey ya grup. Grup yani abi birisi gidiyor. Anam. Hadi kaç. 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 O şey işte daha yeni gördüğümüz var ya. Lan bu beni yiyecek gibi ha. Yiyecek abi beni, bak ben size söyleyeyim. Yemedi. Onlar grup galiba arkadaşlar dediğim gibi. Baksana birisi öne geçiyor, birisi sonra şey oluyor. Şunu takip edeceğim, yiyeceğim onu. Oha. Üçüncü olduk. Tabi hareket etmezsen öyle. Yani elimden gelenin en iyisini yapıyorum ama işte bir türlü birincilik sağlayamadım. Lan dur. Birleşin, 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 birleşin. Birleş, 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 birleş. Tamam. Lan gel, sen de gel. Birleş. Heh. Birleşin, birleşin. Hop hop hop. Tamam. Eski halimize yeniden geri döneceğiz. Ama nasıl? Şöyle birbirimizi yemeye çalışacağız da şimdi olmaz çünkü bilmiyorum yani. Vallahi çok zor. Şöyle. Bir gün canlı yayın yapacağım arkadaşlar ama onun duyurusunu zaten yapmış olacağım. Dur birleşelim. Hop dur. Tamam siz ikiniz birleşmeyin. Biz ikimiz böyle dalarız. Sonradan üçüncü.
Oğlum hiçbir şey kalmadı lan, aşağı doğru yükleniyor. Çünkü herkes buraya geldi ya. Birleşin. Fake, hop, fake, hop, fake. Birleşmedi. Birleşir o ya git gibi. Bak birleşti. Lan bu arada birleşmişiz biz. Benim hiç haberim yok. Evet arkadaşlar, Minecraft tutorial videoları gelecek. Geçen sizle birlikte denizler altı serisi yapmıştık. Zaten o seriyi orada bitirmişiz arkadaşlar. Çok bir şey kalmamış. Ben altlarda bir şey gördüm ama onu da bitirilmiş zaten. Yani bir şey göstermiyor onunla ilgili. Ben sonra zombileri öldürdüm arkadaşlar. Yine durmadım. O video harici oynadım. Bitiş yazısı geldi arkadaşlar. Ama onun bitişini yapmayacağım. Yeni bir seri şey yaparak, ekleyerek devam edeceğim arkadaşlar. Oo, skinsiz. Çok yavaş gidiyor büyüdüğüm için ya. Hadi biraz hızlan be. Geçemez ya. Fazla bir büyüme gösteremedik ya bu oyunda. Çoğunlukla hep aynı kaldı. Bu oyunda bu düşüşümün nedeni ne? Ne olabilir acaba? Kulağım ağrıdı.
Ne oluyor lan? Hadi. Mesaj mı geliyor lan? Face açık değil ama. Ya bu şarkıdan geliyordu. Hop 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 hop. Devam et, devam et işte. 143 geçemedik be. Adamı yanlışlıkla yedim ha. Şansa bak Allah'ım, adamı yanlışlıkla yedim ama geçemedim ya.
You block me on Twitter, Instagram, YouTube, Skype, Gmail, Yahoo, Instant Messenger, SoundCloud and Facebook.
Biraz daha uyanık olsaydım değil mi?
And now, you're going to get fucked up.
Biraz daha uyanık olsaydım adamı yiyecektim ha.
Die.
Dur dur dur, şunu yerim bak ben. Hop. Yavaşlat beni dostum.
Now you're going to die.
Gel. Lan.
Now you're going to die.
Bitirdim. Evet arkadaşlar. Bugünlük Oyunsuz Yapamayanlar TV'den bu kadar. Yeni bir videodan haberdar olmak için Oyunsuz Yapamayanlar TV'ye abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Now you're going.